Kimseye çok güvenmemek gerekiyor aşkım. Ama seni üzen gerçekten ben seni üzeni üzerim bu arada. Haberin olsun. Seviyorum seni. Nefret ettiğim biriyle arkamdan iş çevirdi. Orospu demiş. Aa, Emirhan da sövüyor. Onun ben ağzına sıçayım o zaman Emirhan. Ben var ya onun ağzını böyle gerdire gerdire vurdurayım yani.
Sabahtandır bunu bekliyoruz ya.
Ya evet Emirhan, ben ona söv de ben de söveyim rahatlayayım diye bekliyorum yani. Onu gördüm ya, onu ben ağzına sıçayım böyle tam orta yerine hatta yani.
<laughs> Şu seviyeni sövmeye çalışıyor sabahtandır.
O yüzden
Oh, çok şükür yarabbim.
Aşırı yararlı bir alet. Gacimento'nun yanına gittin. Ama akşam sarımsak yedin.
Ay.
Ağzın buram buram kokuyor yani.
Aynen.
Desen ölür kız yani.
Aynen.
Bak bundan yaptım.
Can, peki sana bir şey söylesem bro.
Evet.
Senin kız arkadaşın yok.
Ananı sikeyim. Oğlum yandı dilim kavruldu amına koyayım.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi bro? Sen ona sahipsin de senin kız arkadaşın yok kanka.
Avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece çöker günlerim solar, gözlerime yaşları dolar.
Arada makara var, ağlama var, gülme var, işeme var, kusma var, her şey var.
Ne oldu lan Keyvaşe? Ne oldu?
Göklerde kartal gibiydi. Göklerde kartal gibiydi.
Çok oğlum bana ne oldu lan harbiden? Bir dakika, one minute, one minute. Bakayım. Olduğunun kamerası. Lan kameramız bozuldu. <laughs> Arkadaşlar Ülker çikolata gofret sevmiyor. Şunu şöyle yapacağız. Şu an oldu bence. Şu an eski hali ya. Bir dakika hemen şuraya. Selamlar. Bak düzeldi. Oldu.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşen.
Kadınlardan mı hoşlanıyorsun?
<laughs>
Hayır, olabilitesi var aslında, biliyor musun? Her şeyi de biliyor ya.
Şöyle bir mal, ben kadınım amına koyayım. Nereden bileceğim gerizekalı. <laughs> Bu çocuk gerizekalı ya. Oğlum sen o zaman sen de erkeklerden hoşlanıyorsun bu matematiğe göre.
Kanka ben lezbiyenim.
Ceren, ben bir şey söyleyeceğim. Şu an bana çünkü stafflar kota yazdı.
Tabii abi.
Bugün 23 Nisan oldu ve 23 Nisan'da sana DLive sarı tik verecekmiş bir günlüğüne.
Allah ben bir şey artık diyemiyorum yani.
LGBT'yim ben bu arada.
Bir dakika, LGBT direkt sen misin ya? <laughs> Arkadaşlar bu arada ben de yarından itibaren TDK olmaya karar verdim. Bundan sonra TDK'yım. Recep de MEB olmayı düşünüyor, Milli Eğitim Bakanlığı. Can'a da OÇ verdik.
Ahlak şube.
Kanka bak sana bir şey göstereceğim Can, gel bir kanka. Kanka 2'ye bas. Bak gökyüzüne bak. G'ye bas sonra kanka.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Silahım gitti amına koyayım. Ceren silah versene bana. Abi silah verin amına koyayım. Adam oğlum 5 saniye kaldı, silah verin.
İlk şarkını söyle.
Ne söyleyeyim? Neyi?
İlk şarkını söyle.
İlk şarkı?
Hı? Söylediğin ilk şarkı.
Ha, sik beni, sik beni. Kendime gel. Oynaman lazım ama burada. Gel buraya. Hayır, burası güvenli alan, gel buraya. Sik beni, sik beni. Kendime getir. Buna ihtiyacım var. Adamlar geliyor.
Ama küfür etkisi yaratan bir şey söyleyin.
Say something which is not exactly like cursing, but it should be like having a back effect.
De gelmesin.
Ne bakıyorsun yara?
Ananı sikeyim.
Abla Türk çıktı.
But it should be like having a
Bak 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 ne yapacağım şimdi bak. Gökte ne var yara? Çok iyi tamamlamadık birbirimize. Sikim karı burada.
Kulübenin önünde.
Geliyor ya, dur. Anne sikim bana mı geliyor? Bana mı geliyor? Bana mı geliyor? Şu an bana...
Merhabalar.
Orospu çocuğu. Birinci birisi bakın. Aspava'ya gidelim. Bu mallar Aspava'yı görmediği için. Mallar dedim tek kişi olan Recep.
Birisi navigasyon Aspava yazabilir mi?
Birisi.
Çünkü benim internetim yok.
iPhone 12 Pro'su olan birisi yazabilir mesela.
Neyse ki 11.
Küfür edeceğim sana Recep.
Abi ama bak şimdi
Ne kadar büyük
Anasını avratma. Ananı yazsam bulur mu?
Nasılsınız? Gel gel çikolatam yanıma, yavaş yavaş sokul bana. Rumba da rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Tuttur tuttur baby.
Haydi yallah buna beni.
Salla salla baby.
Ne hale koydun beni.
Tuttur tuttur baby.
Sen kudurttun beni.
Salla salla baby. Of yandım aman aman.
Derim monitörü kırarım bak şu anda.
Kanka şunu söyleyeceğiz mi? Monitörü götüne sok desem yapamazsın şu an.
Later.
Ananı sikeyim. Ya Can.
Ben az önce adam seni Ona
Tebrik ederim. Kalk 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 kalk.
Kamera anasını
Kalk.
Kameramıza saldır.
Amına koyayım hepsini şey yaptım. Otomatik ödeme yapmışım anasını satayım. Telefon faturası, elektrik, su, doğa hepsi.
Aa, bizim maaşlar gidiyor abi.
Evde böyleyim bak. Abi gözümü açtım bugün de normalde şeydi hani telefon faturamı lan dedim ödedim mi acaba falan geçti çünkü. Unuttum ben onun otomatik olduğunu. Gözümü açtım böyle banka hesabıma bir girdim böyle çığlık atıyorum. Nazlı da çığlık ama çok fazla uzun sürmedi. Oturdum yattığım yerden çığlık çünkü yataktan kalkıp koşmak. Kelime de top. Ben de top çiziyorum. Topun üstüne can yazıyorum, tamam mı? <laughs> Sonra neyse bunu TikTok'a atmışlar. O telif yemiş biliyor musunuz? Bilmiyorum.
Neden?
Top olan bir can ona telif attı büyük ihtimalle. İsmimi kullanıyor diye bilmiyorum.
Ya aşağıda bir sürü yorum vardı, ben gördüm.
Sebep bana top dedi.
Şey dedi, aa benim ismim de Can işte falan filan böyle bir şey var mı falan
Altına canlar yazmış işte, bunu Seda söyledi de altına canlar yazmış işte böyle konuşulur mu Carçu, her şikayet etmişler. <laughs> Oğlum niye üstünüze alıyorsunuz? Bu dünyada bir tane top can var, o da bizim ekipte zaten amına koyayım.
Evet.
Ne?
Aygün evet mi?
Aygün! Kesin biri öldü. Kesin biri öldü bak. %100 biri öldü. Bak şimdi geliyor, report geliyor, bekle. 3 2 1 geldi. Diyorsun. Bu acı çekmenin sebebi ne dedim? Sana kim ne yapıyor dedim. Orospu çocuklara dedim. Kanka dedi. Kimse bana bir şey yapmıyor. Modem yaptı dedi. Ne dedim, nasıl yani modem nasıl yapmış olabilir Can? Yani modem dedim. Modem dedim internete bağlanmak için vardır dedim. Yani sana dedim nasıl zarar verebilir? Dedi ya bunu anlatırken bu arada şey acı çekerek anlatıyor. Aa, dedi Ceren dedi. Bir gün dedi şöyle sandalyeye kendimi atayım dedi.
Tam dedi kendimi fırlatacakken kilolarımdan ötürü deprem oldu. Ve yanlışlıkla ayağım kaydı. Masaya oturdum dedi. E dedim masada bir şey var mı dedim. Masa dedim duruyor mu dedim. Üstünde bilgisayar var sonuçta. Yok dedi, masa duruyor da dedi. Modem artık yok dedi. Dedim nerede dedim. Modem nerede dedim. Can dedim. Kanka bana sorsan como estás de bana bir.
Efendim. ¿Cómo estás?
Esto mal. Ne dedim bro biliyor musun? Bro, Can.
Gerçekten mi ya?
Kanka sana mal demedim oğlum.
Ya gerçekten mi ya?
Hayır hayır hayır. Bak sen dedin ki nasılsın dedim. Ben de kötüyüm dedim. Sana bir İspanyol gelir sorarsa bir de şey var kanka.
¿Cómo estás?
Puto madre bak.
Como te llamas? Puto madre.
O kanka seni seviyorum demek.
Aytat abi. Puto madre.
Oğlum o orospu çocuğu demek gerizekalı.
Hayırlı işler.
Abi bilmiyordum.
I think the girls with their nails done now.